Arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutlak değerin özelliklerini konuşacağız ve bunlarla ilgili pekiştirici örnek yapacağız. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım ve kanalın zil sesini açalım ki yeni videolar yüklendiğinde canlı yayınlar olduğunda haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Mutlak değeri bir önceki videoda tanımını vermiştik. Nasıl dışarı çıkacağından bahsetmiştik. Şimdi özelliklerindeyiz. Önce birinci özelliğimden bahsetmek istiyorum. Mut, bunu özellikle denklemlerde çok kullanacağım. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşittir. Yani üç ile eksi üçü düşün. İkisi de dışarıya üç diye gelir. O zaman x eksi y de bu durumda neye eşit olacaktır? Y eksi x'e. O zaman üç eksi a da bunun eksilisi neye eşit olacaktır? A eksi üçe eşit olacaktır. Bir daha söylüyorum. Özellikle denklemlerde kullanacağım önemli bir özellik burası. İkinci özelliğimdeyim. Mutlak değerle ilgili şunu bilmem gerekiyor. Bazen denklemlerde yine karşına çıkabiliyor. X üzeri n'in mutlak değeriyle mutlak değer x'in n'inci kuvveti birbirine eşittir. Yani ikinin karesiyle iki mutlak değer ikinin karesi demek istiyorum sana. Üçüncü özelliğimiz şu. Çarpımları, mutlak değer içindeki çarpımı ayrı ayrı mutlak olarak çıkartabiliriz. Yani mutlak değer x, yani mutlak değer y. Yani bunu sayı olarak da düşünebilirsin. Atıyorum yedi çarpı a'yı yediyi ayrı alırsın, a'yı ayrı alırsın mutlak olarak. E çarpımı bu şekilde ayırdığıma göre bölmeyi de bu şekilde ayırabilir miyim? X bölü y'yi mutlak değer x, mutlak değer y diye ayırabilirim. Tabii ki de en önemli kuralım. Payda asla sıfır olmayacak. Bunu her seferinde üstüne basa basa vurguluyorum. Beşinci özelliğimiz şu. Mutlak değer x ile mutlak değer y'nin toplamı sıfır ise. Şimdi biraz önceki, yani bir önceki videoda ne demiştim? Mutlak değer asla negatif çıkmaz. Önüne eksi alıp gelir demiştim. Alabileceğin küçük değer sıfır demiştim. E atıyorum bir artı beş, bir eksi beş olsa bile dışarıya beş olarak gelir. O zaman artı da olsa eksi de olsa artı geldiğine göre bunların ikisinin toplamı ancak şu şekilde sıfır olabilir. Bu da sıfırdır, bu da sıfırdır. İçleri sıfırdır ki sıfırla sıfırın toplamı sıfır olarak gelebilsin. Tamam mıyız? Peki. Altıncı özelliğimiz, köklü sayılarda bunu söylemiştim ama bununla ilgili çok fazla örnek çözmemiştim. Ee, burada bunun üstüne vurgulayacağım. Köklü ifadelerde kökün derecesine bakarız. Kökün derecesi çift ise bu ifade dışarıya mutlak değer x olarak gelir. Ama kökün değeri tek ise aynen gelir. Yani teklere takılmıyoruz. Olayımız çiftlerle, dikkat etmemiz gereken yer çift kuvvetler olacaktır. Yedinci özelliğimiz, mutlak değer x dışarıya x olarak geldiyse aslında konuştuğumuz şey. Yani bu dışarıya nasıl gelmiş? Aynen. O zaman x sıfırdan büyük diyeceğim ama bir şeye daha dikkat edeceğim. Sıfır da olur. Ha, burada hep eşitlik unutuluyor. Sıfır ve sıfırdan büyük olur. Mutlak değer x dışarıya eksi x olarak geldiyse, yani önüne eksiği geldiyse, alıp geldiyse negatiftir. Ama burada da sıfır sağladığı için buraya da yine küçük eşit sıfır diyeceğim.
Ve bunu daha önce de söylemiştim bir önceki de videoda. Mutlak değer x eğer x'ten büyükse bu sayımız kesinlikle sıfırdan küçüktür. Buraya eşitlik koymuyorum. Çünkü sıfır burayı sağlamıyor. Dolayısıyla buraya da bunu koymuyorum. Son bir özelliğimiz daha var. Bazen yorum sorularında karşımıza çıkıyor. Mutlak değer x ile y'nin toplamı mutlak değer x artı mutlak değer y'nin toplamından küçük ve eşit olacaktır diyeceğim. Yorum sorularında yine konuşacağız. Tamam mıyız? Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunlar bizim için önemli özellikler. Hadi bunlarla ilgili hemen sorulara başlayalım. İlk sorumuz. A b eksi ikiye eşitse beş çarpı a eksi b iki çarpı b eksi a. E hocam a gördüğümüz yere b eksi iki yazabiliriz. Yazabiliriz ama benim burada vurgulamak istediğim şu. A eksi b ile b eksi a'nın mutlak değeri birbirine eşit miydi? O zaman a eksi b mutlak değer parantezine alırım. beş eksi ikiden ne gelir buradan? üç. B'yi karşıya attım. A eksi b'nin değeri neymiş? Eksi iki. Eksi iki dışarıya ne diye gelecektir? Mutlak değer dışına iki. O zaman sorumuzun cevabı ne gelecektir? altı. Tamam mıyız? Geldim ikinci soruma. X reel sayı diyor. Bunları mutlak değer dışına nasıl çıkartacağım? Şimdi pozitif mi negatif mi olduğunu vermemiş. E nasıl alacağım? E hocam bir pozitif düşünelim, bir negatif düşünelim. Tabii düşünebiliriz ama gerek yok. Biz bunları mutlak değer olarak bırakacağız. Nasıl? yediyi çarpımı, yediyi ayrı mutlağı ayrı alabiliriz demiştim değil mi? yedi de mutlak değer dışına ne diye gelir? yedi. Eksi ikiyi mutlak değer dışına aldım. Eksi iki mutlak değer dışına ne diye gelir? iki. Mutlak değer x ile mutlak değer eksi x birbirine eşit miydi? Biraz önce ilk yazdığım özellik. E o zaman mutlak değer x parantezine alayım. yedi buradan, bir tane de buradan sekiz. E aşağıda da mutlak değer x var. Bunlar gider. sekiz bölü ikiden cevabımız ne gelecektir? dört. Tamam mıyız? İkinci sorum. İki tane mutlak değerin toplamı sıfır. Ne demiştim? Bunların içleri sıfır olabilir. X kare eksi y kare. Eksi on beş karşıya attım. X eksi y artı beşi karşıya attım. X kare eksi y kareyi hemen açtım. X eksi y, x artı y. on beşe eşitmiş. Şunu da vermiş bana eksi beş. O zaman burası da ne olacaktır? Eksi üç. Eksi beş ile eksi üçün çarpımı on beş yapar. Hemen iki bilinmeyenli denklemimizi çözelim, bulalım. Topladık tık tık iki x eksi sekiz. X de buradan eksi dört. Y'yi sormuş bize. Şurada yerine yazalım. Eksi dört eksi y eksi beş. Y'yi karşıya attım. beşi bu tarafa attım.
Buradan da y'miz ne gelmiş oldu? bir. Toplayalım. Eksi dört ile artı biri üç. Eksi üç yaptı. Eksi dört eksi bir eksi beş. Demek ki doğru bulmuşuz diyeceğiz. Tamam mıyız? Devam edelim. X y'den küçükse diyor. Hmm, şunu tanımanız gerekiyor. Çarpanları ayırma tam kare ifade. Eğer bilmiyorsanız çarpanları ayırma tam kare videosuna mutlaka bir göz atın. Birincinin karesi, ikincinin karesi, çarpımların iki katı. Bu ifade x eksi y'nin karesi. Burası da kare. Bunlar gider. Yalnız çift kuvvetler dışarıya nasıl gelir dedik biraz önce. Mutlak değer olarak gelir. E, x y'den küçükmüş. Y'yi bu tarafa attım. O zaman x eksi y sıfırdan küçük müdür? Yani negatif. Negatifler bir önceki videoda çok örnek yaptık bununla ilgili. Nasıl çıkıyordu? Önüne eksi alıp. Eksi x artı y. Seçeneklerde ama bu genelde y eksi x olarak verilir. Önce pozitif yazılır, sonra negatif yazılır. Tamam mıyız? Geldim bir sonraki soruna. X negatif, y de pozitifmiş. Hemen bir bakalım. Şimdi çift kuvvetler dışarı nasıl gelir dedik? Mutlak değer. Tek kuvvetler dışarı nasıl gelir? Aynen. Çift kuvveti gene mutlak değer olarak aldık. X negatifmiş. X negatif, Y pozitif. X eksi Y de bu durumda ne olacaktır? Negatif. Önüne eksi alıp geliyor. Bu da önüne eksi alıp geliyor. Her ikisinin önüne eksi koydum. Artı y eksi y birbirini götürür. Sonucumuz ne gelecektir? Eksi iki x. Tamam mıyız? Gelelim yorum sorularına. Hangisi doğru, hangisi yanlış sorularına. Hemen bir bakalım. Şimdi mutlak değerin her zaman pozitif olduğunu biliyoruz. Artıyı neye bölersem eksi olur? Pardon, görünmedi galiba. Şöyle yapalım. Artıyı eksiye bölersek. O zaman A'nın işaretine karar verdik, eksi. E burası da pozitif. Artıyla neyi çarparsam pozitif olur? Pozitifi. B'nin de işaretine karar verdik. Artı. Hemen bakalım. Atıyorum eksi bir, iki verebilirim. Eksi birin karesi bir, iki daha üç. Pozitif midir? Evet. Eksi ile artının çarpımı negatif. Bu da doğru. Eksinin kübü eksi. Burası da artı. Eksi ile artıyı çarptık. Negatif. Bu da doğru. Eksinin karesi artı. Bu da artı. Çarpımları da artı. Bu eksi. B'nin karesi atıyorum iki dedik. ikinin karesi dört ama önde eksisi var. E bu da eksi oldu. Eksi ile eksinin toplamı ne olacaktır? Eksi, pozitif olma şansı yok. Devam edelim. A ile B'nin çarpımı pozitifmiş. Reel sayılarmış. E, şu ifadenin alabileceği değerler toplamı diyor. Şimdi iki ifadenin çarpımı nasıl pozitif olabilir? Ya artı artı olur bunlar Ya da eksi eksi. İkisini de değerlendirelim. Şimdi bu A çarpı B'nin karesi değil mi? E burası da kare. O zaman bu ifade dışarıya nasıl gelir? Mutlak değer A çarpı B. Çift kuvvetler dışarıya mutlakla geliyor. Bu kareyle de bu karekök birbirini götürür. Bu da dışarıya nasıl gelir? Mutlak değer B. Şimdi A çarpı B pozitifmiş. Bu dışarıya aynen gelecek. Ama B'yi bilmiyorum. B artı da olabilir, eksi de olabilir. Zaten o yüzden bana değerler toplamı demiş. Demek ki iki durumumuz var. İkisini de ayrı ayrı inceleyelim. Bir B'yi pozitif çıkartalım, bir de negatif çıkartalım. Şimdi burası A çarpı B. Pozitif çıkarttım, aynen geldi. Negatif çıkarttım, önüne eksi aldı. Eksi de önünde var, artı. Şurada B parantezini aldım, A eksi bir. Görünüyor mu? Şurada B parantezini aldım, A artı bir. B'ler gider. Birinciden A eksi bir geldi, ikinciden A artı bir. Bunların toplamlarını sormuş bana bu iki ifadenin. O zaman toplamları ne gelecektir? iki A gelecektir diyeceğim. Tamam mıyız? Peki. Geldik şöyle bir yorum sorusuna. X, Y, Z sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Tamam. X kare x'ten küçükse, bunu daha önce söylemiştik bir önceki eşitsizlikler videolarında. X kare x'ten küçük demek x'in sıfır ile bir arasında olması, yani basit kesir olması demek. Buraya geldim. Bunu biraz önce de söyledim, bir önceki videoda da söyledim. Bir sayı mutlak değerinden küçükse bu sayı kesinlikle negatiftir diyoruz. Buradayız. Her ikisi de z kare z küp diyor. Şimdi ben bunu, pardon şöyle küçükmüş. Her ikisini de z kareye bölebilirim değil mi? Neden? Z kare pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıya böldüğümde eşitsizlik yön değiştirmez. Z kareye böldüm bir. Z küpü z kareye böldüm. Buradan da ne geldi? bir z'den küçük. O zaman en küçüğümüz y. Negatif çünkü. X sıfır ile bir aralığında, yani basit kesir. Z de birden büyük bir sayı. O zaman en büyüğümüz de kim olacaktır? Z olacaktır diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki devam edelim. Şimdi x artı iki, x artı iki olarak çıkmış. X eksi beş, beş eksi x olarak çıkmış. Bu denklemleri sağlayan x tam sayılarının toplamını soruyor bize. Hemen çözelim. Bu ifade aynen çıkmış. O zaman pozitif. Bu ifade önüne eksiyi alıp gelmiş. O zaman negatif. X artı iki, iki sıfırdan büyük ve eşittir diyeceğim. Değil mi? Burayı biraz önce unutmaman gerektiğini söyledim. X eksi beş de sıfırdan küçük ve eşittir diyeceğim. O zaman x için diyeceğim ki hem eksi ikiden büyük olacak hem de beşten küçük olacak. X'in aralığını buldum. Neyi soruyor? Buradaki tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Hemen toplayalım.
Şu sayıların toplamı. Şunlar birbirini götürür zaten. üç, dört, beşin toplamı da ne gelecektir? on iki. Burada muhtemelen eksi iki ve beşi unutursunuz. O eşitliği unutursunuz. O yüzden eksi iki ve beşi unuttuğunuzdaki bu sonuçta mutlaka şıklarda sizi bekler. Aman ha dikkat diyelim. Son bir sorum var. Bu da çıkmış bir Ö S Y M sorusu. Önemli bir soru. Hemen bunu da çözelim. E, bu videomuzu bitirelim. Bir dahaki videoda da denklemlerini konuşalım. Mutlak değerini istiyorum. Gene bir tam kare. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımların iki katı. X artı iki y'nin karesi değil mi? dört y kare çünkü iki y'nin karesi. O zaman bu ifade dışarıya nasıl gelecek dedik? Çiftler mutlak değerli. Şunu da dışarı çıkartalım. Y eksi x, yani bu eksi beş buraya eksi iki desek burası negatif olacaktır. Önüne eksiyi aldı geldi. Bu ifadede y negatif dışarıya gene mutlak değer olarak gelecek. Negatifse de önüne eksiyi alıp gelecek. Burası da eksi. İkisi de eksi ise toplamları da eksi olacaktır zaten. Hemen çözelim. Önüne eksiyi alıp gelelim. Burası aynı. Bunun da önüne eksiyi koydum geldim. Şu mudur? Buradan x'ler gitti mi? Eksi üç y. Y'yi eksi y'ye böldüm. Eksi bir mi olur? O eksi biri de karşıya attım. Artı bir yani dokuz. Her iki tarafı eksi üçe böldüm. Y'yi bulduk. Eksi üç olur diyeceğiz. Tamam mıyız? Neden bu soru önemli? Bak hem mutlak değer var, hem çarpanlara ayırma tam kare var, hem denklem çözümü var. Bütün konuları içinde barındıran bir soru olmuş bu soru diyeceğim. Tamam mıyız? Özellikleri anlamamız son derece önemli. Burayı anlarsak denklemde ve eşitsizliklerinde de sıkıntı yaşamayacağız diyeceğim. O zaman bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlarınıza kanala abone olmayı önerin, beğenmelerini önerin, yorum yapmalarını sağlayın. Hangi konular istiyorsunuz da mutlak değerden sonra o konuyu anlatabiliriz. Yorumlarda lütfen bahsedin. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar, başarılar.